Tüm misafirlerimizi kürsü önünde bulunan kamu kurumlarımızın saygıdeğer temsilcileri, Bursa Siyahı İncir Hasadı etkinliğimize gösterdiğiniz ilgiye alıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Deveci'yi kürsüye davet ediyorum.
Dünyaca ünlü olduğunu, Bursa'mızı temsil ediyor diğer ülkelerde. Bunların Avrupa pazarına taşıyan Bursa İhracatçılar Birliği'ne kayıtlı ihracatçı firma arkadaşlarımız, Akdeniz İhracatçılar Birliği'ne kayıtlı firma sahipleri, onlar bunu oralara taşıyacak, bizim üreticilerimize para kazandıracak, bunlar mutlu olacak, onlar mutlu olacak, ülke döviz kazanacak. Tarım A Ş bu tür etkinliklerin kötü gününde yanında oluyor. Bundan sonra da devam edecek. Biz Tarım A Ş, Bursa'da Tarım A Ş'nin varlığıyla fidan dağıtımı olsun, hasatları olsun, hangi sebzede bir sıkıntı var, Tarım A Ş oradadır. Biber satılmıyor orada, şeftali satılmaz orada, incir satılmaz orada. Bu etkinliğinin düzenleyen Tarım A Ş'ye, emeği geçen herkese ben de Bursa Ziraat Odaları adına teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok özel bir ürünle karşı karşıya Bursa. Başka dünyada rakibi olmayan bir ürünle sahibiz. Ben şimdi arkamda küçük bir sizinle bir oyun oynayacağım ve gerçek değerinin ne olduğunu anlatacağım. Değerli üreticiler, şunu kaldırmak istiyorum. Şurayı silmek istiyorum. Gerçekten Bursa'nın bu en önemli ürünü olan incir değil, Bursa'nın incisi arkadaşlar. Ülkenin incisi. Çok önemli bir ürün, rakipsiz bir ürün. Her geçen gün bu değeri arttırarak farklı pazarlara taşımaya çalışıyoruz. Ben burada geçen gün katıldığım bir etkinlikte çılgın bir proje dedim ama gerçekten başkanımdan da affına sığınarak söyleyeceğim. Bizim gerçekten başkanımız çılgın. Bu konudaki çılgın projelere inanılmaz imzalar ve destekler atıyor. Ve bu katkıları sayesinde Bursa Siyah İnciri ile ilgili mutlaka kendisi bir paylaşımda bulunacaktır. Paylaşmasını isterim. Uzak Doğu pazarına taşımak adına yepyeni bir projeyi kendilerinin ve onların çalışanları olarak ve katkısı olarak Tarım A Ş'nin destekleriyle hayata geçiriyoruz.
İlimiz incir üretiminde üçüncü sırada olmasına rağmen ürettiği Bursa siyah inciri çok özel ve ender bulunan bir üründür. Bursa siyah inciri kendine has rengi, tadı ve lezzetiyle Bursa'ya özgü olup coğrafi işaret belgeli Bursa'nın ve ülkemizin önemli bir marka ürünüdür. Bahçesinde damızlık parseller oluşturulmuştur. Dolayısıyla şu anda materyal olarak elimizde bir materyal. iki bin on sekiz yılında yine Bursa Siyah İnciri Entegre Kontrollü Ürün Yönetim Projesi kapsamında başladı. Ürünlerimizin fiyatlarının korunması adına böyle programın erken yapılmasında yarar vardı. Bu nedenle Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ve Başkanımız başta olmak üzere teşekkür ediyorum.
Yenişehir'de biber hasadıyla başladık. Aynı günün akşamı üç hafta önceydi sanırım. Aynı günün akşamı çok değerli milletvekilimiz Zafer Bey de oradaydı. Çünkü aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım Komisyonu üyesi. Kendisi de tarımla alakalı girişimleri, yatırımları olan birisi. Aynı günün akşamı İnegöl'de yaban mersini hasadını gerçekleştirdik. Bir dahaki hafta Keles'teydik. Ee, özellikle siyez buğdayı ve çöreotu ile alakalı hasada katıldık. Daha sonra yine geçen hafta, hafta başı daha doğrusu, e, ahududu ile alakalı Kestel Kozluören'deydik. Şimdi de bugün siyah incirle alakalı sizlerle bir aradayız. Osman Gazi sınırları içerisinde Çağlayan mahallemizde. Kıymetli kardeşlerim, işte tek tek saydığım şeyler. Yarın öbür gün deveci armuduyla alakalı da aynı benzeri etkinliği yapacağız. Ve buradan bütün dünyaya haykırıyoruz. Bütün ülkeye ve bütün dünyaya haykırıyoruz. Biz özellikle önemli meyveleri, üzümsü meyveler başta olmak üzere bünyesinde barındıran, kendini bu konuda her geçen gün geliştiren bir şehiriz biz. Uludağ Yaş Meyve, Meyve Sebze İhracatçılar Birliği'miz, Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Tarım A Ş'miz, ziraat odalarımız, muhtarlarımız, velhasıl konuyla alakalı bütün taraflarımız bu işe motive oldu kardeşim. Bunun için fuarsa fuar, B iki B ise B iki B, üretimse üretim, fide ise fide, fidansa fidan, ürün garantilisi ürün garantili, hiç önemli değil. Veyahut e, pazarlama faaliyeti ise veya hasat etkinliği ise, adı her neyse maddi ve manevi bu işlere koşturmaya ve para harcamaya hazırız. Ama bu işleri yaparken de tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde, İl ve ilçe tarımların, tarım müdürlüklerimizle, ilgili odalarımızla, ihracatçılar birliğimizle, hasılı bütün paydaşlarla biz bunları e, paylaşmak ve topluma bu şekliyle lanse etmek durumundayız. Ben hasadımızın bereketli olmasını temenni ediyorum. Emek edecek kardeşlerimize ta başından sonuna kadar kafa yoran, E, hasadında bulunan emekçi kardeşlerimizin de ellerine kollarına sağlık diyorum. Bazen hani eşimize veya bir yere misafir olduğumuzda bir hanımefendiye deriz ki yemek çok güzel olduğunda sevginizi, hani o da bize der ya işte hanıma bazen diyorum yani eline sağlık, Allah razı olsun, çok güzel yapmışsın diye, sevgimi kattım falan diyor. Eğer hepimiz sevgimizi ve ilgimizi bu işin içerisine katarsak sizi temin ediyorum, sizi temin ediyorum, bizi çok güzel günler bekliyor. Bursa olarak biz tarımda çok daha fazla ön plana çıkacağız.
Var. Bu gizli santrafora kocaman güçlü bir alkış istiyoruz.
Son zamanlarda Bursa'da görüyoruz ki Bursa Büyükşehir Belediyesi normal altyapı yatırımları yanında, sosyal yatırımlar yanında Tarım A Ş ile beraber çiftçimizin de yüzünü güldürmeye başladı ki bu sadece şöyle özetleyecek olursak işte tohum dağıtıyor, fide dağıtıyor, fidan dağıtıyor ama sadece orada kalıyor mu? Hayır. Direkt bu dağıttığı tohumların, fidelerin ve fidanların bizzat takipçisi oluyor Tarım A Ş'miz. Toprak analizleriyle, üretimle, ürünle, hatta ürünün pazarlamasıyla, bırakın pazarlamayı markalaşmasıyla da ilgileniyor. Buradan hem Tarım A Ş Genel Müdürümüze hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben de bir müstahsil olarak müstahsillerimiz adına çok teşekkür ediyorum.
Yiyin bakalım, güzel miymiş be? Ha dur dur şuna verelim.
Arkaya geç.
Ha? Nişanlarda falan duruyor ya kadınlar.